Merhaba sevgili işletme sahipleri. Bugün sizlere Türk gıda üreticilerinin Almanya pazarına organik ürün ihraç edebilmek için Avrupa Birliği organik sertifikası alma sürecini detaylı bir şekilde anlatacağım. Peki bu sertifikayı almak için neler yapmak gerekiyor? Gelin hep birlikte bu süreci adım adım inceleyelim isterseniz. Almanya, Avrupa Birliği'nin bir üyesi olarak Avrupa Birliği Organik Tarım Yönetmeliğine tabidir. Bu yönetmelik organik tarım ve gıda üretimi için belirlenmiş standartları içerir. Sentetik kimyasal gübreler, pestisitler ve genetiği değiştirilmiş organizmaların kullanımını yasaklayan bu yönetmelik aynı zamanda organik ürünlerin izlenebilirliğini sağlamak ve tüketicilere güven vermek için sertifikasyon süreçlerini düzenler. Türk gıda üreticileri için Almanya pazarı büyük bir potansiyel taşırken bu yönetmeliği anlamak ve uygulamak kritik öneme sahiptir. İşletmelerimizin ilk atması gereken adım Avrupa Birliği Organik Tarım Yönetmeliğini detaylı bir şekilde incelemek ve anlamaktır. Çünkü yönetmelikte zaman zaman güncellemeler yapılabileceğinden üreticilerin güncel düzenlemeleri takip etmesi de büyük önem taşıyor. Yönetmeliğin detaylarına hakim olabilmek için Avrupa Komisyonu'nun resmi web sitesi, Türkiye Tarım ve Orman Bakanlığı'nın duyuruları ve sektörel derneklerin yayınladığı güncel rehberleri de takip etmeniz sizin açınızdan da yararlı olacak. Bu kaynaklardan gelen güncel bilgiler sürecin her aşamasında doğru adımlar atmanızı sağlayacaktır. Eğer bu kaynaklara direkt ulaşmak isterseniz videomun açıklama kısmında bağlantılarını sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu yönetmelik organik tarımın temel prensiplerini ve uygulama gerekliliklerini tanımlar. Üretim süreçlerinin her aşaması için spesifik gereklilikler belirler ve bu gereklilikler sadece tarladaki üretimi değil, işleme, paketleme, depolama ve nakliye gibi tüm tedarik zincirini de kapsar. İşletmelerimiz bu detayları öğrenerek üretim süreçlerini uygun şekilde düzenlemeli ve sertifikasyon sürecine de ayrıca hazırlıklı olarak başlamalarında fayda vardır. İkinci adım organik üretim süreçlerini uygulamaya başlamaktır. Bu, sentetik kimyasal gübreler, pestisitler ve genetiği değiştirilmiş organizmaların kullanımını tamamen durdurarak doğal gübreler, organik zararlı kontrol yöntemleri ve sürdürülebilir tarım uygulamalarına da geçiş yapmayı gerektirir. Organik üretim sadece kimyasallardan kaçınmak değil, aynı zamanda toprağın, suyun ve biyolojik çeşitliliğin korunmasına da dayalı bütünsel bir yaklaşımı da içeriyor. İşletmelerimiz organik tarıma geçiş sürecinde genellikle 2 veya 3 yıl süren bir dönüşüm dönemine hazırlıklı olmalıdır. Bu dönemde ürünler henüz organik olarak satılamasa da üretim süreçleri organik standartlara uygun olmalıdır. Organik üretime geçiş sürecinde maliyetler de önemli bir faktör olabilir. Türkiye'de Tarım ve Orman Bakanlığı, KOSGEB ve ihracatçı birlikler gibi kurumlar tarafından sağlanan hibe, kredi ve vergi avantajlarını araştırmak süreci ekonomik açıdan da destekleyebilir. Ayrıca Avrupa Birliği'nin organik dönüşümü teşvik eden projeler hakkında da bilgi sahibi olmak uzun vadede sizler için rekabet gücünüzü de artıracaktır. Örneğin Tarım Bakanlığı üreticilere dekarına 244 lira gibi temel destek veriyor bu sene. Organik tarım gibi belirli ürünlerde ek katsayılar uygulanarak destek miktarı da ayrıca arttırılabiliyor. Üreticiler için Tarım Bakanlığı'nın İPAR projesi de dikkate değerdir. Organik tarım uygulamaları ikinci kategori destek kapsamında dekara 90 dolara kadar bir tutarda ödeme yapılabiliyor. Bu destek 3 yıl boyunca yılda bir kez ödeniyor. Bunlarla ilgili ayrı bir videoda size bahsederim. Şimdi isterseniz konu fazla dağılmasın diye Avrupa Birliği'nden alınacak organik sertifikasına ve Almanya pazarında satışa dönelim. Üçüncü adım Avrupa Birliği tarafından tanınan ve Almanya pazarı için geçerli olan bir sertifikasyon kuruluşu seçmektir. Türk işletmeleri hem Türkiye'de faaliyet gösteren hem de Avrupa Birliği tarafından tanınan sertifikasyon kuruluşlarını tercih edebilir. Örneğin Eurocert gibi kuruluşlar uluslararası tanınırlığa sahiptir ve dünya genelinde geçerli sertifikalar sunar. Sertifikasyon kuruluş seçimi organik sertifikasyon sürecinin en kritik aşamalarından biridir. Seçilen kuruluşun Avrupa Birliği tarafından yetkilendirilmiş olması, Almanya pazarında da sertifikanın geçerliliğini garanti edecektir. Türk üreticiler sertifikasyon kuruluşunu seçerken kuruluşun deneyimini, uzmanlık alanlarını, sağladığı destek hizmetleri ve ücret yapısı gibi faktörleri de ayrıca değerlendirmelidir. Ayrıca seçilen kuruluşun Türkiye'de düzenli denetim yapabilme kapasitesine de sahip olması da elbette ki önemlidir. Dördüncü adım sertifikasyon başvurusu yapmak ve denetim sürecine katılmaktır. Başvuru süreci genellikle belgelendirme ücretinin ödenmesini, üretim süreçlerinin ayrıntılı bir şekilde açıklanmasını ve ilk denetim için randevu talebinde bulunmayı içerir. Sertifikasyon kuruluşu organik tarım süreçlerinizi ve kayıtları kapsamlı bir şekilde denetleyecektir. Denetim süreci üretim alanlarının, üretim süreçlerinizin ve envanter yönetiminizin ve kayıtlarınızın detaylı incelenmesini kapsar. Denetçiler organik standartlara uygunluğu değerlendirir ve varsa gerekli düzeltici önlemleri de belirler. Türk üreticiler denetim sürecinde şeffaf olmalı ve tüm bilgi ve belgeleri eksiksiz şekilde sunmalıdır. Denetimler genelde yılda bir kez yapılır ancak haberli veya habersiz ek denetimler de gerçekleştirilebilir. Denetim sürecinin başarıyla tamamlanması sertifikasyon sürecinde en önemli aşamasıdır. Beşinci ve son adım sertifikayı almak ve sürdürmektir. Denetim sürecinin başarıyla tamamlanmasının ardından Avrupa Birliği Organik Tarım Sertifikası alınır. Bu sertifika organik tarım standartlarına uygun olarak üretim yaptığınızı ve ürünlerinizin organik olduğunu doğrular. Türk üreticiler sertifikayı aldıktan sonra ürünlerini Avrupa Birliği organik logosu ile etiketleyebilir ve Almanya pazarında organik ürün olarak da satabilirler. Ancak sertifikasyon süreci alındıktan sonra sona ermez. Organik sertifika sürekli bir uygunluk ve iyileştirme sürecini gerektirir. Türk üreticiler sertifikalarını korumak için düzenli denetimlere tabi tutulacak ve organik standartlara sürekli uyum göstermeleri gerekecektir. Ayrıca üretim süreçlerinde veya ürünlerde yapılacak herhangi bir değişiklik sertifikasyon kuruluşuna da bildirilmelidir. Sertifikanızın sürdürülebilmesi, organik üretimin bütünlüğü ve tüketici güvenini korumak için bu hayati bir öneme sahiptir. Avrupa Birliği Organik Sertifikası'na sahip olmak, Türk gıda üreticilerine Almanya pazarında önemli avantajlar sağlar. Bu avantajlardan en önemlisi ürünlerin organik olduğuna dair güvenilirlik ve doğruluktur. Avrupa Birliği Organik Sertifikası, üreticilerin organik tarım standartlarına uygun olarak üretim yaptığını ve ürünlerinin gerçekten de organik olduğunu doğrular. Bu Alman tüketicilere güven verir ve ürünlerin değerini arttırır. Ayrıca organik tarımın sürdürülebilirlik boyutu da Alman tüketiciler tarafından değer görür. Avrupa Birliği organik tarım standartları, doğal kaynakları koruma, toprak sağlığını iyileştirme, biyoçeşitliliği destekleme ve iklim değişikliğiyle mücadele gibi sürdürülebilir tarım ilkelerini de teşvik eder. Sonuç olarak Türk gıda üreticilerinin Almanya pazarında organik ürün sertifika alması, sistemli ve dikkatli bir yaklaşım gerektiren ancak potansiyel getirisi çok yüksek olan bir süreçtir. Avrupa Birliği Organik Tarım Yönetmeliğini anlamak, organik üretim süreçlerini uygulamak, uygun bir sertifikasyon kuruluşu seçmek, denetim sürecine katılmak ve sertifikayı alıp sürdürmek şeklinde özetlenebilecek bu adımlar Türk üreticilere Avrupa'nın en büyük organik pazarlarından birine erişim imkanı sunmaktadır. Organik sertifikasyon süreci başlangıçta belli zorluklar ve yatırımlar gerektirse de uzun vadede Türk gıda üreticilerine önemli rekabet avantajları sağlamaktadır. Almanya'daki organik gıda pazarının büyümesi ve tüketicilerin organik ürünlere olan talebinin artması sertifikalı organik ürünler için sürdürülebilir bir pazar fırsatı sunmaktadır. Türk üreticiler doğal avantajlarını ve rekabetçi fiyatlarını Avrupa Birliği organik sertifikasyonu ile birleştirerek Almanya pazarında başarılı olabilirler. Videomu izlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Eğer organik sertifika sürecinde adım adım destek ve detaylı bilgi almak istiyorsanız lütfen yorumlarda sorularınızı paylaşın ya da benimle iletişime geçin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. İyi günler diliyorum.